Herkese yeni bir günden günaydınlar arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Etrafa da bakıyorum, beni deli demesinler. Bu saatte hem dışarı çıkmış hem de telefon elinde. Vallahi saat yedi. Arabam yedi buçukta. Taksiyi aramadım. Açıkçası hava aydınlanır zannettim. Ama hava kapkaranlık. Allah yardım etsin. Ablamlar her gün böyle karanlıkta gidiyorlar. Şimdi hemen on dakikada Kozlu terminalinden bineceğim. Zonguldak olsaydı zaten yürüme tabii ki gidemezdim. Neyse on dakikada orada olurum. on on beş dakikada beklerim. yedi buçukta araba kalkacak. Ay heyecanlıyım. Kızımı uyandırmadım. Sadece doya doya öptüm. Akşam kavuşacağız inşallah. Hayırlısıyla. Gidelim bakalım. Allah utandırmasın. Hayırlısıyla gidip gelelim arkadaşlar. Normalde şuradan kestirmeden iniyorum ama o cesaret yok. Oralar kapkaranlık, daha karanlık yani. Şimdi şöyle yoldan doğru gideyim. Yanıma şal falan da aldım. Sıkı da giydim. Eldiven <laughs> falan da aldım. Allah'ın izniyle gidiyorum arkadaşlar. Kızım da tabii ki ablama emanet. Ey gidi bakın arkadaşlar, pazar kurulmaya başlamış. Hiçbir iş kolay değil gerçekten. Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun. Zifiri karanlık ama herkes işinin başında ve sabah ezanı. Aziz Allah. Terminal hemen orası. Erken bile geldim. Keşke beş on dakika daha geç çıksaydım. Bakın simitçi açık, şimdi sıcak bir tane simit alayım. Otobüste yerim. on iki Şubat'ta Baha geliyormuş. Dün bunu Barışçığıma attım. Kocacığım dedim, belki gelirsin, belki beni getirirsin. Gülüyor, olabilir Yeşo diyor. Dedim şaka yapıyorum tabii ki. Şubat'ta izni var ama ne zaman gelecek bilmiyorum. Şöyle bir tane simit aldım. Evet, gelmiş otobüs, hadi bakalım. Anam benden başka kimse yok mu ne? Böyle bu sefer en önden aldım bakalım. Simitimi şöyle bırakayım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle şapkamı falan çıkardım. Maskem büyük gibi geldi de beyazı taktım, o da çok sıktı. Kozlu'dan sanırım benden başka binen yok çünkü on dakikası varmış. Zonguldak terminalinden binenler olacak herhalde. Hızlı hızlı indim ya, bayağı bir terledim. Hava da benim şansıma galiba hiç soğuk değildi. Ya ben kat kat giydim ondan. Şimdi bekliyorum.
Ha, tamam. Olur.
Şu an Zonguldak terminalindeyiz. Buradan da tam sekizde kalkacak araç. Ankara dört saat, dört buçuk saat sürüyor arkadaşlar. Bakalım artık bekliyorum kalkmasını. Bir yarım saat var. Aa bakın köprümüz açılmış. Karaelmas Köprülü Kavşağı. Ama daha açılış olmadı sanırım. Evet, tüneller açılmış. Yok, daha çalışma var. Aa, buradan epeydir geçmemişim ben. Buradan şöyle Ratay'ın selam olsun. Ankara'dan hepinize selam olsun arkadaşlar. Saat bire geliyor otobüs, maalesef noterin saatine yetişemedi. ERCAN dayı arabayı gösterdi, her şeyi halletti. Şimdi ne yapacağız? Ee, ERCAN dayı ile arkadaşıyla beraber yemek yedik. Notere doğru gidiyoruz. Burası Esat. Tunalı Hilmi Caddesi'ne doğru gidiyoruz. Beyefendiyle buluştuk, tanıştık zaten. Ondan sonra arabayı alacağız, satışını yapacağız. Ekspere falan sokuldu araba. Baştan beri böyle hep hayırlısı dedim. İnşallah hayırlısı olur. İnşallah kazasız belasız kullanmak nasip olur. Artık bakalım hep beraber göreceğiz. Evet, notere geldik. yirmi sekizinci noter diyor.
Nerede kilometre olduğu yer buralar.
Fiyat buralar.
Ha, fiyatın olduğu yer. Tamam, kilometre fiyatın olduğu. Tamam, sen bana atma daha imza atma, gerek yok. Tamam, kalk sen. Sat dedin satıyorum. Satma dedin satmıyorum. <laughs> Abla gel.
Bekliyoruz.
Noterdayım, onaylayınca oluyor.
Abla gel.
Ben bu işi yapıyoruz, kahvemizi yapıyoruz.
Şu şu kilometre nerede şey? Fiyatı nerede yazıyor?
Şurada.
Ha, oraya bir imza, küçük bir imza.
Tamam.
Şuna, şuraya imza, o kilometre şey, fiyata imza. Şuna da onun gibi altı okudum şuraya.
Benim eşim bankacı ya, para bir belli bir havuzda belli bir miktar duruyor, sonra hesaba aktarılıyormuş.
Okudum için sorusu imza.
Onun için o bir on on beş dakika sürüyor yani.
Tamam, sıkıntı değil.
Tamam, bekleriz.
Ha, ya, ha.
Sıkıntı yok, evet, yapacak bir şey yok.
Buradan işimiz hazır olsun. On sekiz.
Burada başka?
Bir de şurayı al. Tamam. Ben de atayım, hazır beklesin.
Evet, tamam. Şimdi arkadaşlar arabanın pisini görmeyin. Yıkatacağız. Keçiören'e gidiyoruz değil mi Ercan dayı? İlk Keçiören'e gidiyoruz. Kocatepe Camii'nin önünden geçiyoruz şimdi. Size de çekeyim. Çok gözükmedi ama Allah rahmet eylesin. Teyzemin cenazesi burada kılınmıştı Ercan dayı. Şimdi bura nereydi?
Mithat Paşa Caddesi.
Ben Ankara'yı çok iyi bilmiyorum. Barış yazıyor, bakalım ne diyor. Evet arkadaşlar, saat şu an dörde geliyor. Sizleri Ercan dayıyla tanıştırayım. Evet, meşhur Ercan dayımız. Şimdi biz Ercan dayıyla, Allah razı olsun bugünden beri hakkını helal et vallahi, benle uğraştık. Daha doğrusu kaç gündür uğraşıyor. Şimdi böyle suskun durduğuna bakmayın. <laughs> Çok konuşkandır da kameradan çekindi. Yola çıktık Allah'ın izniyle. Ee, şu an neredeyiz Ercan dayı?
İstanbul'da.
İstanbul yoluna girdik. Kazasız belasız bir şekilde inşallah gideceğiz. Ben şu an hani otobanda bilmiyorum alır mıyım ama şu an almayacağım. Ankara'da kar başladı. Bir de takdir edersiniz ki aylardır araba kullanmıyorum. Hadi gidelim şimdi. Direksiyon bende. Kar da başladı. İlk sürüşüm. Çok kamyon var. Kızılcahamam yolundayız bu arada. Otobandan gitmedik çünkü Ercan dayıya arkadaşı, kamyoncu arkadaşı bu yolu tavsiye etmiş. Bakalım birazcık ben süreceğim. Allah izin verirse.
Çok ciddiyiz.
Çok. Araba sürmek benim işim. <laughs> Niyeyse o elimde değil. Bilmiyorum niye öyle Ercan dayı. Şeritim falan iyi değil mi?
İyi.
Yavaş.
Hızlı girdim değil mi?
Biraz.
yetmiş diyor. Ben hiç demiyorum da seksene basmışım gidiyorum. <laughs>
Yavaş.
Virajda sürüyorum. Daha ne yapayım? Kameramanım iyi. <laughs> Ağaçların güzelliğini görebiliyor musunuz bilmiyorum ama o kadar güzel görünüyor ki. Şunlar da aynı şekilde. Bu yoldan ilk defa gidiyorum. Neredeymişiz bakalım. Gerede kaç diyor? yirmi yedi kilometre Ercan dayı. Buradan bizi acaba Devrek'e mi bırakacak? Nereye bırakacak? Mengene mi?
Gerede'den Mengen'e gideceğiz.
Ha, Mengene. Devrek nereden çıktı? Ay çok güzel görünüyor bunlar. Kartpostal gibi değil mi? Ay gözükmüyor, ne güzel sırf çamlık. Ay Zıplaya zıplaya gidiyoruz yalnız. Yol çok güzel değil. Evet, biz şimdi Gerede'deyiz. Gerede. <laughs> Söyleyemedim. Bilmiyorum Gerede'den izleyenler var mı? Buradan selam olsun. Gerede karlı her zamanki gibi. Allah'tan yollar açık da. Görüyor musunuz bilmiyorum. Ufak ufak yağıyor. Seneler önce gelmiştim Gerede'ye de. Şöyle çekeyim, belki Gerede'li olan arkadaşlar vardır. Uuu, kara bak çatılarda. Buz sarkıtları. Burada demek ki bayağı soğuk. Ercan dayı o ne? Anam. Oo, buraya bayağı yağmış. Şimdi istikamet Yeni Çağ. Oradan Mengen, oradan Devrek. Hayırlısıyla ondan sonra da Zonguldak. Biz bir kere Barış'la yanlışla şu dört divan Kartalkaya'ya <laughs> girdik. Ankara'ya giderken. Bak başladı burada kar yağışı. E D S'ler geldi. Şimdi araba pis ya, size çekemedim de artık yarın çekeriz. Bu yedek lastikleri, bunları bakayım ben nereye koyacağım. Şöyle bir yere geldik. Burada çay içeceğiz. Neymiş burası? Güneş Park alışveriş ve dinlenme tesisleri. O kadar soğuk ki Gerede. İçeride soba da var ama biz Ercan dayıyla şöyle çayları aldık karton bardaklara. Dışarı çıktık. Soğuk bayağı. Kar çok burada, görüyorsunuzdur. Bu da bayağı bir uzundu. Bak şimdi Ercan dayı. Yaren'in hatta buranın bahçesinde resmi var. Çok güzel bir yer. Kiremitte balığı vardı. Barış geldiğinde inşallah. Aha burası. Dorukan Alabalık Tesisleri. Seneler önce gelmiştik. Sen nasıl hatırlamıyorsun? Şurada kapıda kahvaltı yaptık hatta. Hatırlıyor musun? Şimdi pastaneye geldim. Tatlı alıyorum onlara. Evet arkadaşlar, çok şükür kazasız belasız bir şekilde geldik. Şimdi Ercan dayı beni arabada bekliyor. Adettendir biliyorsunuz. Herkes tekerin yamuk, tekerin yamuk. Tatlı aldım şöyle Milka Pastanesi'nden. Şimdi Allah razı olsun, ablam bizi yemeğe çağırdı. Allah bin kere razı olsun. Ercan dayı ile beraber ablama gideceğiz. Hatta dayımız dönecekti. Dedim saçmalama, saat daha yedi giderim dedi. Dedim yok, bu gece kalacaksın. Allah kısmet ederse yarın gidecek. O da yoruldu. Öyle şimdi hep beraber Yaren'i alalım, ablama geçelim bakalım. Detayları da artık yarın konuşuruz inşallah.
Saat sekize yirmi var. Şimdi ablamdayız çok şükür. Sesimin böyle enerjisi kaçtı çünkü uykusuzuz, yorgunuz ama çok şükür kazasız belasız geldik. Ablam şimdi şöyle çok güzel sofra hazırlamış. Hep beraber oturacağız. Afiyetle yemeğimizi yiyeceğiz. Sohbet de edeceğiz. O zaman bize afiyet olsun. Ablamın da ellerine kollarına sağlık.
Evet.
Vallahi iki gündür terminallerde kaldık. Ercan dayıyı ikna edemedik. Normal şartlarda bu gece kalacaktı. Yarın gidecekti. Çünkü o da yoruldu. Ama eşim de ben de ikna edemedik. Ablamdan Allah razı olsun, zaten bizi her zamanki gibi ağırladı, bırakmadı. Şimdi saat kaçta? on iki buçukta arabası. Yolcu edeceğiz. Onun da işleri var çünkü.
Ev satmış ya, emlakçılık yapıyor.
Emlakçılık da yapıyor. Aynen. Eniştemle araba sormaya gittiler. Allah razı olsun gerçekten. Allah bin kere razı olsun. Şimdi onu yolcu edeceğiz. Buradan evimize çıkacağız. Bu arada size çekmedim. Biz anneme gittik. Ercan dayı annemi babamı görmek istedi.
Evet.
Annemde bir yarım saat oturduk mu abla?
Yarım saatten fazla oturdu.
Oturduk. Oradan eve geldik. Giderken aynen.
Tekrar çay içtik biz de.
İlk defa böyle akşam ve yağmurda ben sürdüm giderken.
Evet, çok güzel sürdü maşallah.
Öyle öyle alışacağım inşallah. Bakalım. Biraz acemilik var tabii ki de.
O, yok yok, çok iyi maşallah.
Aşacağım inşallah. Öyle arkadaşlar. Şimdi eniştemle Ercan dayıyı ve arabanın kalkmasını bekliyoruz. Gelirler şimdi. Ercan dayı oturdu şimdi. Arabanın kalkmasını bekliyoruz. Vedalaştık. Vedaları sevmiyoruz ama yapacak bir şey yok. Bakın şimdi, bakın git diyor oradan. Gidin diyor. <laughs> El sallıyor.
Birimiz sağa, birimiz sola, sen buraya.
Kazasız belasız gitsin inşallah.
Ne olacak böyle ya?
Allah razı olsun.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Yolun açık olsun. Şoför de <laughs> Şoförle kanka olduk. Allah yolunu açık etsin. İnşallah. Arkadaşlar ertesi günden herkese günaydınlar. Ben dün arabayı çekemedim. Böyle bugün güzel bir şekilde arabayı çekerim, konuşurum, gösteririm diye düşündüm. Sonuç böyle gördüğünüz gibi. Vallahi acayip bir kar yağıyor. Eniştem aslında aşağıya otoparka koyalım dedi. Ben de buraya koyalım. Hani şurası değil de gösteremiyorum. Şurada bir viraj var. Daha doğrusu tam şurası böyle. Gerçi çıkardım işte de. Bilmiyorum, biraz tabii cesaretim, hani korkularım var tabii ki, yeneceğim. Arabamı dün gösterememiştim. Şöyle kardıyı tekrar göstereyim. Böyle Nissan Micra aldım. Ben Micra'yı çok seviyorum. Hani ehliyetten önce de çok seviyordum. Güzel, şimdi bir şey yapayım mı ki ben buna, temizleyeyim mi? Yok, kalsın. Sonradan Yaren'le ineceğim. Tekrar oturacağım. Şöyle incelemem gerekiyor gerçekten arabayı. Öyle yani, arabam bu. Rengi petrol mavisi olarak mı geçiyor? Tam şimdi yanlış bir şey söylemeyeyim. Ama birçoğunuzun bildiği gibi tam bir bayan arabası. Şöyle uzak çekim yapıyorum. Küçük minik. Dün videoyu kapatamadım. Dediğim gibi bugün arabayı çekecektim ama nasip olmadı. Olsun, daha çok görürsünüz Allah kısmet ederse.
Öyle şimdi ekmek alayım. Kapanışı da yaparım. Videomu yarın açarım inşallah. Markete gittim geldim. Yaren evi süpürmüş. Sehpanın tozunu alacak. Şöyle koymuş hatta. Bakın size göstereyim. Kar yağışlı bugün Zonguldak. Az önce de Ercan dayı ile konuştuk. Biz gelirken böyle çok kar yoktu. Hani yollarda yoktu. Ama o gece gitti, bayağı kar varmış. Şükürler olsun, kazasız belasız gitti. Tekrar Allah razı olsun, sağ olsun. Evet, arabamı aldım. Daha almadan bana o kadar güzel dualar ettiniz ki Allah inşallah hayırlısıyla ödemeyi, kazasız belasız bir şekilde kullanmayı nasip etsin. E, bu arada isteyen herkese Rabbim daha iyilerini, daha güzellerini nasip etsin ki biliyorum aranızda birçok arkadaşım araba almak istiyor, eşya almak istiyor, kendi almak istiyor. Rabbim herkese nasip etsin. Kalpten diliyorum. Vallahi insan isteyince, Allah da nasip edince her şey oluyormuş. İnanın hani eşimin evet hep arabası oldu. Bizim hep arabamız olmuştur yani. Evlendiğimizde sadece yoktu, hani birkaç sene böyle borç falan ödedik. Ama hani kim derdi ki benim arabam olacak? Biri dese inanmazdım. kırk dört yaşındayım. Ee, böyle YouTube'a girdim. Bazı şeyleri başardım. O kadar mutluyum ki hepinizden Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Desteğiniz için sonsuz teşekkürler ediyorum. Sizleri seviyorum. Yarın inşallah Allah kısmet ederse tekrar buluşuruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Karlı Zonguldak'tan hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.